Adımızı miras bırakıp çocuklara, topraktan emdik direnmeyi. Yüreğim, yıldızlaşan yumruğum benim. Aş oldun kardeş sofralarına, direnç gülü oldun gökyüzüne. Direnç gülü oldun gökyüzüne, direnç gülü oldun gökyüzüne.
Celal arkadaşımızı aniden kaybettik, çok erken kaybettik. Ölümü tabii bizleri çok derinden üzdü. Devrimciliğin güzelliğini yaşayan ve yaşatan bir arkadaşımızdı. Gerek İsviçre'de, gerek Türkiye'de devrimci mücadeleye çok mütevazi katkılar sundu. Her zaman sıcak oldu, her zaman pozitif oldu. Hep iyi noktalardan hareket etti. İyiliği ve güzelliği ve mücadeleyi bizim içimize taşıdı, taşıttı. Arkadaşlarımızı sadece anılarıyla değil, fikirleriyle ve hayalleriyle yaşatmamız gerekiyor. Onun fikirleri bize vasiyettir, onun hayalleri bize vasiyettir. Celal arkadaşı tıpkı diğer arkadaşlarımız gibi mücadelemizde, bilincimizde ve yüreğimizde yaşatacağız. Kalbimizin en derinliklerinde, en güzellerinde o her zaman bizimle beraber olacak. Anısına sevgiyle, saygıyla.
Celal arkadaşımız Sivas Tokuş Köyü'nün yetiştirdiği değerli yoldaşlarımızdan biriydi. Onu aniden çok erken bir zamanda kaybettik. Celal arkadaş halktan biri, dost canlısı, özü sözü bir, düşündüğü gibi yaşayan, devrimci duruşundan taviz vermeyen arkadaşımızdı. Emeğini esirgemeyen, maddi manevi her türlü özveriden kaçınmayan, dayanışmayı hayatın bir parçası olarak gören bir insandı. Hayat arkadaşı sevgili Dürdanesiyle hep yan yana olan, hayatı birlikte ölen bir dosttu. Onun hayat anlayışı, devrimci kişiliği bizlere yol açıyor. Saygıyla ve özlemle anıyorum.
Merhaba Celal abi, Nurdane abla, Ferida, Alime, Çisem. Merhaba Celal abinin yol arkadaşları. Hepinizi sevgiyle, hasretle kucaklıyorum. Merhaba Celal abi dedim. Çünkü Celal abi hala aramızda bizimle yaşıyor. Celal abiyi en son iki Temmuz Sivas'ta Sol Parti kortejinde gördüğüm haliyle hatırlıyorum. Coşkulu, heyecanlı, korteje bir kişi daha fazla katmanın peşinde hareketliydi. Ve pankartımızın ucunu eylemin sonuna kadar bırakmadı. Celal abiyi ilk kez iki Temmuz iki bin yirmi bir tarihinden önce, kısa bir süre önce tanıdım. Sivas'ta Sol Parti Sivas İlçe Örgütü'nün açılışı için yoğun çaba harcadığımız dönemlerdeydi. Çok heyecanlıydı, çok coşkuluydu. Çünkü o bir Sivas sevdalısı ve devrimci yol sevdalısıydı.
Sivas dediğiniz zaman onun gözlerinin içi parlardı. O yüzden Sivas'a bir ilçe örgütü kurulmuş olması onun için büyük bir hediyeydi, büyük bir onur kaynağıydı. Her iki Temmuz'da istisnasız karşılaştık. Daha sonra iki Temmuz'lara geldiğinde hep bir sorumluluk abidesiydi. Coşkusu hiç bitmiyordu. Celal abinin gözündeki o ışıltı hepimize bir ışık olarak, heyecan olarak, coşku olarak yayılıyordu. İyi ki tanıdım seni. seksen öncesinden kalma mücadelenizi dinledim. Bizlere yol gösterdiniz. Devrimci duruşunuzla, devrimci yolunuzla hep yolumuzda yaşayacaksınız ve sizlerin gösterdiği yolda yürümeye her zaman devam edeceğiz.
Merhabalar, Celal'in sevdiklerine, arkadaşlarına Türkiye'den selamlar, sevgiler. Orada toplanan her arkadaşımıza da tekrar başsağlığı diliyorum bu anma gününde. Ben aranızda belki de Celal'i en az tanıyanlardan biriyim. on beş on altı yıl önce bir toplantıda karşılaştık sanırım, yanlış hatırlamıyorsam. Hafızam beni yanıltmıyorsa Almanya'da, e, muhtemelen Frankfurt'ta yaptığımız Haziran'ın başlangıç dönemlerinde, Haziran Hareketi başlamadan yaptığımız bir toplantıda sanırım karşılaşmıştık ilk kez. Belki biraz daha önce olabilir. Ama e, şöyle bir özelliği vardı Celal'in, hani anlatmaya gerek yok ama ilk kez tanısanız bile e, sanki yıllardır e, birlikteymişsiniz gibi bir his uyandırırdı sizde. Öyle bir yakınlık, öyle bir sıcaklığı hemen aktarırdı. E, Büyük bir sevgiyle kucaklardı sizi e, ve sohbetine öyle başlardı. O yüzden sanki e, yıllardır tanıyormuşum gibi, yıllardır birlikte mücadele ediyormuş gibi e, hemen sıcacık bir ortamda buluverdik ve ondan sonra da sürekli her geldiğimizde, onun Türkiye'ye her geldiğinde görüştüğümüz, konuştuğumuz, tartıştığımız, az görüşsek de görüştüğümüz anın keyfini çıkardığımız bir arkadaş oldu. Ben biraz da şöyle bakıyorum hayata ve bizim mücadeleye, bizim siyasetin kendisine. Sanırım böyle arkadaşlarımız sayesinde hala ayaktayız, hala bir aradayız, hala birlikte bir şeylerin değiştirilebileceğine olan umudumuz sürüyor, devam ediyor. Bu bizim açımızdan kuşkusuz çok kıymetli. Böyle arkadaşların da bizim aramızdan ayrılması da aynı oranda sarsıcı oluyor. Çünkü onlar çok görünmeseler bile ortalıkta Çok isimleri böyle her yerde okunmasa bile aslında bu topluluğu birleştiren birer zamp gibiler. Hani esas yapışkan, yapıştırıcı öğeler hep öyle insanlardır. Nereye giderseniz gidin aslında bizim hareketin böyle yapıştırıcı unsurlarını bulursunuz ve orada bir şeyler hala devam ediyorsa bilin ki Celal gibi arkadaşlarımız orada var ve varlığını sürdürüyor. Bu yüzden büyük bir kayıp, hepimiz açısından büyük bir kayıp. Sadece ailesi açısından değil, sevdikleri açısından değil, hareketimizin bütünü açısından da önemli bir kayıp oldu. Ama belki de teselli olarak şunu söyleyebiliriz. Onu sevenler, onunla en azından hayatlarında bir kez yolu kesiş, kesişenler hep ondan iyi bahsediyorlar, iyi anlatıyorlar, iyi anlatmaya devam edecekler. Bu da sanırım en büyük teselli. Hepimizin beklentisi de bir gün bu dünyadan ayrıldığımızda, hayatımız son bulduğunda da bizim için böyle şeylerin söylenebileceğini bilmemiz ya da söyleyenlerin olması sanırım bizi de bu hayatta, bu mücadele içinde tutmaya devam eden şeylerden biri bu. İyi ve güzel yaşanmış bir hayat, aşkla, sevgi dolu bir hayat, bir yaşanmışlık, bir adanmışlık, büyük bir fedakarlık var. Önemli bir miras bıraktı, önemli bir gelenek bıraktı, önemli bir duygu bıraktı hepimizde. Bir kez daha saygıyla, sevgiyle anıyorum. Hepinize tekrar Türkiye'den selamlar.
Hoşça kal kardeşim, hoşça kal dünya. Ölüyor bedenim ah parça parça. Hoşça kal kardeşim, hoşça kal dünya. Ölüyor bedenim ah parça parça. Açlığım büyüyor, hücrelerim eriyor. Hoşça kal anne, yaşarım kalbinde. Açlığım büyüyor, hücrelerim eriyor. Hoşça kal anne, yaşarım kalbinde.